Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Matt Baker'la oynayacağız. Daha önceki videoda hangi elemanla oynamıştık. Bu arada bölüm Bu arada bölüm çok az canımız kaldı bu arada. Bu arada bölüm ee, üçüncü bölüm Kurt İnsan oynayacağız. Daha demin video çektim. Aa, kötü oldu, hile vardı. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Bu arada. Ya bana Raşit gelecekti, gelmedi ya. Çok üzgünüm valla. Bugün gelecekti de. Onu aldık oradan. Etkinlik bitti ya işte, sevmedim. Abi çok az etkinlik veriyorlar ama ya. Biraz çok olsun. Öldüm. Buradan Messi'ye selamlar, güzel attı yani. Ryan benim de. Hiç bilmedi yani. Buzladılar beni. Güzel oldu gerçekten. Çok saçma ya. Ben çok saçma arkadaşlar. Ne iş? Şuradan bunun kusur canı kalmıştı. Neyse yakışam sana ya. Sen git futbol oyunu oyna abi ya. Burada takılalım.
Hadi ya. Ondan o silahtan bende de var. Hemen inşaat gelir. Geldi bile. Abi işlemiyor ya. Bir de hile mi var acaba ya? Sekmemin hilesi var. Yemin ediyorum. Güzel aldık. Bunu öldüreceğim lan. Neredesin lan? Çakal. Gel gel. Lan. Abi silah niye böyle işliyor? Bak ben bırakacağım yemin ediyorum. Daha demin sıktı ya. Bir önceki videoda hep videoda geliyor hep. Messi de bir ölmüyor ya. Sekmeye silah aldığında gel hadi. Tabi ancak onu alıyor. Bir sonraki yani beşinci bölümde Wolf Team'de şey çekeriz arkadaşlar. Yorumlara atın. Bana göre Pain, Pain Liberate de çekeriz. Ama benimkisi yakından işlemiyor, ben onu anlamadım. Tövbe estağfurullah. Adam sekiz canı kaldı, onu ben alacağım. Bu olur musun? Selam Ömer. Mustafa. Kafayı iki yüz doksan iki canı kaldı ya. iki yüz iki mi iki yüz doksan iki mi? Lan yemin ediyorum beni takımdan zannettim ya.
Onu da öldürdük arkadaşlar, bu son elimiz. Güzelce aldık işte, alın ya. Bugün de bizi Maxi Player aldı bir kere. Evet, Maxi Player bizi bir kere almış. Farklı oyunda, farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Takipte kalın arkadaşlar. Ve bu arada videomu beğenme, beğenirseniz alttaki kısımda beğenme tuşuna basın. Ki ne oluyor ya. Neyse arkadaşlar. Hoşçakalın. Takipte kalın. Bay bay yani. İnşallah beğenmiştirsiniz videoyu. Videoyu. Bay bay.